Değerli hemşehrilerim, koronavirüs sürecinde ekonomik sıkıntı çeken, işsiz kalan hemşehrilerimize hem belediyemizin imkanlarıyla hem kaymakamlık vefa grubu olarak yardım ettiğimizi ifade etmiştik. Geleneğimizde, göreneğimizde dayanışma vardır, birlik beraberlik vardır. Böyle zamanlarda bu dayanışmaya ihtiyacımız vardı. O sebeple imkanı olan hemşehrilerime çok çok teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz günde imkanı olan hemşehrilerimizin vereceği destek ile daha fazla ihtiyaç sahibine yardım etmek istediğimizi ifade etmiştik. Yardım çağrılarımıza cevap veren hemşehrilerimiz erzak paketlerini, yardım paketlerini bizlere ulaştırmaya başladılar. Kolilerimizin üzerine Çan halkının hediyesidir ibaresinde koyduk. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Destek olmak isteyen vatandaşlarımız sıfır sekiz yüz elli beş yüz yirmi iki on yedi on yedi Mavi Masa hattımıza ulaşabilirler. Teşekkür ediyorum.